Ve Sercan'ın masasındayız. Valla çalıştılar, yaptılar. Bir sürü şey artık takdir sizin. Daha da bir vermeyin. Hadi bakalım hayırlısı. Buyurun. Herkes yazdıysa buyurun. Hemen ilk dördü alabilirim. Ay ne diyeyim ben şimdi? Bak aynı şeyi yapıyorsunuz. Herkes aynı şeyi yapıyor. Levent gel al bunları lütfen. Şimdi puanınızı hesaplatacağım ama şimdi ben yanlış görmediysem bugün yine aynı şey oldu.
Hepsi düşük. Ben bilirim.
Düşük. Bir, var mı?
Bir, bir, Evet var.
Kim vermiştir?
Gamze'den bekliyorum.
Başka?
Niye benden şüpheleniyorsun ki?
Çünkü sen buraya e, otaklandın bir şeye. Geçen e, hafta pazartesi salıda mı? Hep bir, iki, iki, bir. Yani hep böyle verirsin. Yani sen kafaya Yani kafaya sen bir şey yaptın.
mesela.
Ben sana Banu'ya bir verdim demiyorum.
Emeğe veriyorum yani benim üstüme yüklenme bence.
Veya
Tek ben
bir verdin. Bak Gamze sen e, demek ki bizi güçlü rakip gördün. Yani hiçbir masa gerçekten birlik değildi. İnşallah...
Ben bir vermedim. Ben bir vermedim söylüyorum.
tamam İşte, tamam sen vermediysen.
Cuma günü görürsün. Boşuna yükleniyorsun bana.
Ben sen verdin yani. Ben başka kimseden buradan.
Bir olduğuna emin misin?
ya sen verdin ya eşim verdi. İkinizden şüpheleniyorum.
Ben vermedim.
Çünkü ikiniz aynı, ikiniz aynı burada yani şeyler olarak
ben
Ama bir var mı?
aynı.
Bir var mı? Bir, önce onu duy.
bir evet var, Var. Ben, biliyorum.
Ben hakkını verdim.
Allah Allah.
Puanlar açıklansın.
Var mıdır bir?
Bilmiyorum ya.
Var, var.
Kendi şeylerine kalmış.
Bence
Yani insaflarına kalmış.
yoktur. Yoktur.
Ya Rümey yani ikisin, ikisini de ben ya o verdi ya o ve ikisini yani Gamze yani büyük bir ihtimal Gamze verdi ama günah da almak istemem burada.
Alma,
Görürsün Cuma günü ben vermedim.
Bir var mı ama ondan emin misin ki daha?
Yoksa sen verdin. Ey Zahide Hanım bir açıkla da.
Hayır o kadar heyecanlı ki.
Daha
Ben bir var mı dedim.
Aynen.
Çok
Ha, hep aynı şey oluyor bak o doğru.
Canım benim, Bizde de bir oldu. Ha o kadar da yani şey değil.
Bir de niye hep kızlara?
Hak eden kazanıyor.
Ama
Bir de, bir niye de... kızlar verme ihtimali ortaya giriyor hep?
Belki Ama benim eşim vermemiş.
Erkeklerden de verdi değil mi?
Bak,
aynen aynen. Ben erkeklerden bekliyordum.
Ya bir var mı bakalım?
Ya varsa da hani niye
var
Yani varsa da en azından bizim olmadığımızı gerçekten dile getiriyor.
yükleniyorlar?
Çok bize yükleniliyor çünkü bu konuda. Anlamadım.
Ama aşkım yani burada sadece bir sen ve yani...
böldüm,
Peki.
Sen devam et abi.
Masa puanını söylüyorum arkadaşlar. Çiğdem ve Sercan için masa puanı bence gerçekten düşük. Yani bu emeğe gerçekten ayıp etmişsiniz bence. Düşük yani. Bu hafta zaten hep düşük. Ben bu haftaki yemeklerde yirmiden aşağı beklemiyorum. Ama maşallah hiç daha on dokuzu göremedim ya. Peki bu hafta Perşembe günü Çiğdem ve Sercan yarıştılar ve masa puanları on yedi.
İşte yani.
Herkes aynı gidiyor.
Yok, herkes aynı değil.
on yedi, on sekiz, on dokuz var mı? Daha yok.
Şey,
Yani beni güçlü yani beni güçlü rakip gördüler buraya.
on dokuz mu
Altı, üç tane altın aldım. Yani gerçekten bu masada adalet yok.
Biz altın almadık. biz de on yedi aldık.
Yani el emek, ya el emeği var burada ya el emeği var.
Biz de aldık yani.
Yani yufka açtık, uğraştık
Zaten herkes on yedi.
Abla ben ben yemek yemedim ya.
Bir Rümeysa
Benim masam onu hak etmedi yani. Bak hiç konuşmadım, ağzımı da açmadım.
E, biz Ama ama açaydın ama açaydın bu gel.
Yemedim yani. Yeme.
Yani ben orada uğraştım.
Açsan da değişmiyor zaten.
Bak ben orada uğraştım. Yufka açtım.
Hakkım yendi yani.
Yani
Çiğdem burada hiç kimse biri hak etmiyor.
Ama bir yok sanırım anladığım kadarıyla burada.
Bir yok değil mi Zahide?
Benim anladığım o.
on yedi çıktığına göre var galiba.
Ya on yedi çıktığına göre zaten matematik hesaplarsak on yedi yok.
Cuma günü söyleyeyim Her şey olabilir.
on yedi bir yok.
Yok, iki kişi üç vermiştir, biri bir vermiştir.
He.
Her şey olabilir. Peki.
Yani yaptığımız yani gerçekten burada emek yani emek verdik burada gerçekten.
Canım benim üzülme. Yani burada hepimiz emek veriyoruz. Hiçbirimiz burada emeksiz. Üç kişi yarıştık. Sadece Ahmet abi ka- kaldı.
Ama gerçekten bak bu kadar düşük olmaz.
Bir de hepimiz-
Bak gerçek diyorum yani ben bunu işte söylüyorum.
Hepimiz aynı yani hepimiz aynıyız. Hepimiz burada ad, şey yapıyoruz. Performansı çok. Hele o mutfak, hele bu masa.
Rümeysa sen en yüksek puanı aldın ama herkes on yedi puan aldı.
Evet. Yani bizim benim düşün eşim erkek haliyle hamur açtı. Aynı şekilde Sercan abi de öyle.
Ya,
yani biz gerçekten on yedi biz de hak etmiyorduk.
Ben de çıktım gittim arkada yani gün boyu yemek yemedim. Arkada gittim ağladım yani
Fırını da tanımıyordum. Dördüncü gözün şeyine uğradım.
Bir de biz ilk yarışmacıydık yani fırını da tanımıyorduk.
Peki bir dakika, iyi misin?
İyiyim iyi.
Mendil ister misin?
Yani evet. Yani bu masada gerçekten adalet yok. Yani güçlü rakip gördünüz o yüzden verdiniz. Saygı duyarım.
Tamam bizden düşük değilsin zaten. Biz şu an hepimiz on yediyiz.
ya, Hayır bak düşük olup olmamak önemli değil burada. Burada gerçekten eğer ki yani el emeği bak el emeği. Üç, Üç tane hamurla uğraştım.
hamur açtı.
İyi kötü yaptım yani önünüze sundum. Hakkım bu değildi yani. Gerçekten bu değildi.
Hadi konuşun. Ne söyleyeceksiniz şimdi, ne kaldı bilmiyorum ama.
Üç tane
Adaleti aramayalım zaten burada. Gerçekten hiçbirimizin hakkı verilmedi.
yani hiçbir, Hiçbirini, yani hiçbirimizde adalet yok.
Tamam,
Gerçek, gerçekten öyle. Hiçbirinizde adalet.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bu kız gerçekten haklı. Yani bu gözyaşları boşuna akmadı. Bak beş buçuk aylık hamile gık dediğini duymadım. Of dediğini duymadım. Ay buram ağrıyor şöyle böyle. Çıktı kocasıyla oynadı gayet girişkendi. Orada her şeyi yaktı. Bir nazar boncuğu biraz fazla yağ koydu hamuruna. Onu da bir şekilde halletti yani. Bir de görseniz hani yiyebilseniz kıt, böyle kıyır kıyır bir hamur. Sadece su içme ihtiyacı hissediyorsunuz ama gayet lezzetli de olmuş yani. Ağızda dağılıyor. O yüzden dediler yani bir şey bulacaklar ya. Valla bence pide şahane olmuştu. Hamsi kuşu efsaneydi. Çok güzeldi. Yani bu sıcağına soğuğuna bakmıyorum gerçekten. Bir de karı koca çok güzel çalıştılar. Vallahi ben onlara Valla onlar konuşsunlar. Ne diyeyim? Gözünüzden güzellikler, dilinizden iyilikler, evinizden bereket eksik olmasın. Sizi çok seviyoruz efendim. Yarın olsun hayır olsun. Biz yine buradayız. Saat on dörtte A T V'de buluşuyoruz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.